Herkese selam gençler. Bugün gene Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta bu sefer köylülere ev inşa edeceğiz. Diğer bölümde küp evleri inşa etmiştim ben. Bunlara kapı ekledim, merdiven ekledim. Daha güzel oldular. Şuradan çıkıyorum böyle. Kapıları var hepsinin. En üst kat böyle. Balkonundan giriş yapıyorsunuz. En üst katın iki tane kapısı var. Diğer tarafa da geçmek için. Diğer tarafta böyle oldu. Bugün de köylüler için ev inşa edeceğiz. Büyü çıkarmak için. Hemen evimizin yanına yapıyoruz şuraya. Bugün yanımızda Yasin var.
Merhaba.
Ya Yasin, ben ne yapayım?
Ali sana şu blokları vereyim. Bunlarla ilk önce şurayı bir kapat. Bir de bir tane kapılık yer bırakacağız. Burayı.
Kapı neresi olsun?
Sonra bunların üstüne böyle ikili ikili rastgele bir katman yaparsan sevinirim.
Tamamdır. Buradan başlıyorum ben ya katmanlara.
Evet. Ama rastgele olsun onlar.
1 2 1 1 öyle mi mesela?
Evet. Fark etmiyor nasıl oldu, rastgele olsun yeter.
Tamamdır.
Odalarımız şöyle tek tek olacak.
Çimenli yerleri ne bloktan koyalım?
İşte buralar oda olacak. Ona göre
Hangi blok?
muhtemelen tahta yaparım. Normal tahta.
Tamamdır.
Önce bir gidelim uyuyalım istersen.
Geliyorum. Böyle oldu mu doğal?
Güzel oldu. Şimdi şu taşları vereyim. Bu taşlarla dur biraz alayım göstereyim. Böyle aralarına ve bir üstüne.
Tamamdır. O taşlar nerede, sandıkta mı?
Ya. Yok ben de gel. Attım oraya.
Arkadaşlar burası iki katlı olacak bir de. Yani bütün büyüleri çıkarmaya çalışacağım ben.
Evet.
Tamamdır, bitti.
Böyle yere kaplayalım istersen ladin odunla ve atayım sana.
Tamamdır.
Bunların hepsini çevirelim.
Bütün yeri şey yapıyorum. Ben kazayım mı yere?
Kas kas. Bir şey düşünüyorum şu an.
Bazı yerlerde delikler var da onlar bir şey olmaz. Kapatırız.
Ne varsa.
Şu girişte mi böyle tahta?
Ali o gri taşları atsana bana.
Tamamdır, atıyorum.
Bir kat daha çıkayım.
Başka kalmadı bende.
Tamam. Fırında olması lazım zaten biraz.
Evet, böyle altını kırdık. Şimdi ladin tahtalarıyla altını yapacağız. Evet arkadaşlar, aşağıyı doldurdum. Şu tavanları falan yaptık. Şöyle böyle odacıklar olacak. İçinde köylüler olacak. Burası olacak, bir de üst katını da yapacağız.
Sen ne yapabilirsin?
Şöyle
Şuraya doldur ilk önce. Şeyin var mı odun?
bir tane var, başka yok. Yok, 6 tane varmış. Yeter belki, bekle. Tam yetti. Yukarı şöyle desen yaptık. Bence güzel oldu.
Ondan sonra da normal odunla geçeceğiz.
Şey yapayım mı ben, üst katı çeken mi şeye, nasıl desem? O zemine.
He, üst katın zeminine. O zaman onu ayarlayalım nereye şey yapacağımızı.
Veya ben aşağıdaki şeyleri mi yapayım? Köylülerin odacıklarına sen işaretle, ben koyayım.
İşaretleyeyim.
Ha, ben taşları topladım, al.
Heh. Bunların... Ha tamam, İpek Dokuş'a toplamışsın zaten.
Hı hı.
Bunları sen al. Sen kullanacaksın. Bunun direkt karşısına bir tane.
Bunun karşısına.
Evet.
Nasıl oldu bakalım. Dur ya, siyahla yapacaktık.
Bunun ışıklandırmasını nasıl yapacağız acaba ya?
Yaparız onu ya, hallederiz. Bunu bir tane böyle düz çektikten sonra üstüne basamak mı yapacağız?
Evet, ilk iki tane ortasına basamak, sonra normal.
Ortasına basamak ikisinin de. Diğer sağ sol normal mi?
Normal. Evet.
Tamam. Üstü de aynı şekilde, tamamdır.
Evet. Gel uyuyalım istersen.
Tamamdır. Dışarıdan bakıldığımı çok güzel gözüküyor böyle. İçerisi de güzel oluyor. Yasin malzeme bitti, malzeme yetersizliği.
Siyah taş mı bitti?
Ya basamakları bitti.
Basamak oluştur.
Hepsine yeter mi sence?
Crafting table'da.
Ya 46 ile 52 kaldı.
Yeter yeter.
Ha bir de 25 varmış.
Yeter. 12 tane basamak yapsan yetiyor herhalde.
Tamam, 12 tane basamak yaptım. 6. Tamamdır arkadaşlar, odalar bitti. Her odada bir köylü olacak. Yasin bitti.
Odaların kapısını yapalım şimdi. Onun için de aslında kapıyı eğer trade yapacağımız için kapı yapmamıza gerek yok. Oraya şey yapabiliriz. Gel.
Geldim.
Bana taşları at göstereyim.
Mesela buraya
Böyle mi?
çıkmaması için bir tane de şey aslında basamaklardan atsana, siyah basamaklardan. İkisini de at be. Aslında şuraya da böyle güzel oluyor aslında.
Güzel oldu.
Ama kaçamıyorlardı hem de.
Bunun üstünü kapamadık ama. <clears throat>
Bunu kapatıyor zaten, yukarıya doğru şey yaptığımız zaman orası kapanır. İçeriye de şöyle
Güzel oldu. Hı hı.
aslında
Burası kapı ya. Şuraları kapasak olur mu sence?
olur. Kapatalım.
Tamam, güzel oldu.
Ben şimdi sana taşları veririm, sen yap.
Tamamdır.
Ama yine yetmeyebilir.
Ben taşları attım ya, onları şey yapsan o... Yapmadın mı?
Hangi taşları?
Attım ya bir sürü.
Ha, onları yaptıktan sonra zaten yetmeyebilir. Ben şimdi yukarıyı tamamlayayım.
Sen onları dönüştürdün mü çoktan?
Evet.
Bu benim topladıklarım mı?
Ha, evet.
Ana, ne çabuk bitti.
Çok çok hızlı bitiyor.
Tamamdır. Şu köşesini sen ağaç sonra mı yapacaksın şu ağaç yerine?
Ha, onları sonra hallederim ben. Zaten o açıdan da yeterli yok. Ha, malzememiz biraz kısıtlı.
Malzeme yetersizliği yaşıyoruz ya.
Zaten ormanımız var.
Aynen. Çok güzel oluyor bu arada. Şöyle baktığımız zaman.
Evet,
Şöyle şunlarda olacak işte köyler.
ben de dışarıya güzel bir detay ekledim.
Geliyorum. Nereye?
Dışarıya bak, görürsün direkt.
Ha, şunlar. İyi olmuş.
Böyle akıyormuş gibi bir görüntü aslında. Vermeye çalıştım.
Ve siyah şey bitti, bitecek. Yani 5 tane kaldı, öyle diyeyim.
Siyah'tan evde çok az vardı sanki ya.
Şöyle 12 tane de basamak.
Sadece çatısı ve ikinci katın basamağı şeyi yerleri kaldı daha doğrusu.
Evet.
Ali, ikinci kat aslında balkon yapmayı düşünüyorum. Burası ortası açık olacak ikinci katın. Böyle balkonlu olacak. Nasıl olur?
Ha, iyi olur bence.
Hem daha ferah durur ortam.
Aynen aynen. İyi olur. Ben taş toplayayım mı?
İyi olur taş ya.
Tamamdır, ben taş toplamaya gidiyorum.
Ama o normal oduna da ihtiyacımız var biraz.
Değil mi?
Evet.
Tamam, ben toplarım. Evet arkadaşlar, köylerine böyle oldu. İçinin birinci katını yaptık. İkinci katı daha olmadı. Onları sonra yapacağız. Malzeme yetersizliğinden videoyu bitireceğim. Maalesef. Şöyle kapatalım.
Şimdilik böyle kalacak.
Evet, malzeme yetersizliğinden dolayı. Şu karlar aslında ben şöyle bir çekeyim. Derin kayrak taşımız yok. Ondan olmadığı için. Normal taş tuğladan bayağı var. Üst tarafı böyle boşluk olacak arkadaşlar. Yani şu yukarıdan baktığımızda dur. Su kovam yok. Ha, varmış, tamam. Şöyle bir çıkayım. Şu yukarıdan baktığımızda şu alanı görebileceğiz. Buraya da işte köylerin yeri yapacağız. Şuradan merdiven falan çıkacağız. Diğer bölümde bunun çatılarını falan bitiririz. Köyleri koyarız. Videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize güle güle. Hoşçakalın. Bye bye.